Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle ve annemle gözü kapalı boyama challenge.
Evet, boyama değil, çizim.
Evet.
Çizim yapacağız bakalım.
Kim birinci olacak?
Bir deneme çekmiştik aslında.
Evet.
Onda ben birinci oldum.
Yo, daha bitirememiştik ki.
Peki, kalemin kapağını bulamadım da neyse sonra buluruz.
Yarım kaldı. Aynen.
Hadi bakalım.
İlk hangisinden başlayalım?
Hangi nesne ile başlıyor?
Flamingo lambasından başlayalım.
Tamam.
Benim bandanam da burada.
Tamam, sen tak onu. İnceleyelim bir. Ondan sonra gözümüzü kapatalım. Göz maskemiz yok, biz de bandajlarla idare ediyoruz.
Aynen.
Şöyle mi çevirsem? Ben bu kağıdı ikiye katlayıp tasarruflu kullanmak istiyorum.
Ben de.
Saçım bozulmuş.
Ben başlıyorum.
Tamam.
Dur.
İnşallah yapabilirim.
İnşallah.
Hiç sanmıyorum ama neyse. Bakmak yok. Kağıdın neresindeyim ya?
Ya gülüyorsun anne, gözün mü açık?
Hayır, çok komik bir şey çıktı galiba. Açıyorum ben.
Ben de açıyorum. Ya.
Şey çizmişiz ikimiz de, şey harfi.
Ay, benimki daha çok S.
<clears throat> Kimin, niye iki ayak yaptın?
Ama bunun
Kiminki daha çok benzedi sence?
Seninki. İlk annem kazandı.
Yani ikimizinki de çok kötü aslında ama birazcık benziyor benimki.
Aynen. Şimdi anne şey olsun.
Hadi ikinci nesneyi alalım.
Ya ben bundan kendimden çok eminim.
Seç. Tamam hadi.
Hadi bir de şöyle arkadaşlar.
Dur. Bir bırakır mısın? Şöyle koyalım.
Ben başlıyorum.
Biz hangi taraftan çizeceğiz? Şöyle mi bakarak çizeceğiz? Tamam ya.
Şöyle.
Nasıl olursa artık.
Ay çizildi biraz.
Kapatıyorum.
Ben. Ya bunu da ben kazanacağım eminim.
Bakalım.
Durun bir saniye. Ben birazcık daha bakayım. Tamam. Ya ne oldu?
<laughs> Ne çizdiğimi hiç bilmiyorum şu an. Çizdim.
Ben de.
Açıyorum.
Ya hayır.
<laughs> Allah.
Seninki daha çok benzemiş. Detayını çizememişim ben. Tamam. 1-1.
Evet, 1-1. Benim arkasına geçeyim ben.
Şunu alalım.
Ay çok heyecanlıyım. Ya ben bunu çizerim ya.
Ben de çizerim.
Kolay. Hadi Bedeniz, güveniyorum sana Bedeniz. En kolay bir şeyimiz var.
Kapatıyorum.
Onu da görünce şok olacaksınız. Onu ben çizerim ya. Annem de güzel. Dur ben birazcık daha bakayım.
Kapattım. Sen de hep benim gözümü kapatınca bakayım diyor.
Kapattım. Videoyu izlersin.
Çizdim. Gözümü açmadan size bir <laughs> göstereyim nasıl bir şey çizdim. Geldi.
Aa ya anne, senin yüzünden yamuk yaptım. Senin yüzünden oldu bu.
Tamam o zaman.
Ama annemin yüzünden oldu.
Tamam. Şöyle yapalım. Sakin ol. Çevirirsin, gözünü kapatırsın, yeniden çizersin. Ya da bu yamukluğu saymayız, bunu düz sayarım senin için. Ama ben de gayet güzel çizmişim yani.
Ben boyayacağım.
Buyurun.
Şuraya boyayayım. Arkadaşlar şurayı görmeyin. Annemin yüzünden oldu. Benimki de gayet başarılı. Hatta annemden daha başarılı. Bir saniye. Yok bir saniye değil. Geldik. Bunu da çizdik.
Bence ben kazandım.
Anne ama sen beni yamukluk ettirdin. Ya kabul etmiyorum.
Tam seninki daha güzel olmuş zaten. Daha detaylı duruyor diyelim. Mızıkçı.
Mikrofon.
Hadi bakalım.
La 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 la.
Şöyle tutuyoruz. Bu görüntüyü çizeceğiz.
Ben başlıyorum.
Bu da dursun. Ben de başlıyorum.
Sakın koluma çarpma.
<laughs> Tamam. Kapattım.
Ben de kapatacağım. Tamamdır. <clears throat> Ay gözümü sıktım. Hı.
Ay çok merak ediyorum.
Ben de. Benimki bitti, dur. Bir de şuraya yapayım.
Açıyorum.
Bitti.
<laughs> Çizgileri içine yapacağım ama dışarı yapmışım.
Ben küçük şeyini de çizmişim.
Ya. <laughs> Bu çizgileri ben şuraya yapıyorum sandım.
Yay!
Yani şunları yapıyorum sanmıştım.
Şu an 3'e 2.
2 mi?
Evet sen 2.
1'dim.
Yo sen ya
4 tane şey çizdik. Hangisini ben aldım?
şunu şu ikisini, bunu ikimiz aldık bunu.
Hayır.
Şunu da sen aldın.
Aynı anda iki kişiye puan verilmez.
Verelim.
3-1.
Verdim. Ben veriyorum. Ben adilim. Evet geldi sıra buna. Anne bunun çiçeklerini ben yuvarlak çizeceğim.
Ben çiçeklerini çizmeyi <laughs> düşünüyorum.
Ben çizeceğim. Kağıdım. Ha teşekkürler. Bir.
Başlıyorum.
Dur bir saniye ben bir daha bakayım. <coughs> Tamam. Ay durun, açık değil mi arkadaşlar? Şimdi kapatıyorum. Ya ne oldu anne?
<laughs> Çok saçma bir şey çizdim. Hadi yap çabuk. Öyle elini bırakırsan nereye çizdiğini unutursun.
Tamam. Yani anne sen baktın mı? Gözünü açık gördüm.
Ay Deniz asla, yemin ederim basmıyor. Şu çizime bakılır mı?
Gözüm.
Şu bakılmış bir çizime benziyor mu hiç? <laughs>
Ben.
Peki sen. Nesnelerimiz bitti.
Hayır. Bir kitapla şu kaldı.
Silgi mi Deniz? Silginin neyini çizeceksin?
Aa, şurasını da çizeceğiz. Yırtılma şeyini.
Tamam. Şunu da kaldıralım.
Arkadaşlar.
4-1.
Evet ben gördüm.
Ne şimdi, kitap mı çiziyoruz?
Hayır silgi. Silginin şurasını da çizeceğiz bak. Yırtılmış ya şurada.
Tamam Deniz, koy hadi çizelim bakalım.
Ben birazcık inceleyeceğim. Orayı çizmesi zor çünkü.
Çizdim.
Ben daha çizemedim. Ben daha bakıyorum.
Niye bakıyorsun? Çiz hadi.
Tamam. O ne? Anne ne oldu?
Şu benim çizdiğim.
Bu da benim çizdiğim.
Bu da silgi. Seninki de hiç benzemiyor. Benimki daha çok <laughs> benziyor.
Bak. Hayır bak.
Oyulmuş yerini çizmişim.
O onun orası kopmuş mu? Kopmamış. Hala tamamlanmış.
Tamam.
Yine ben. Son olarak kitap kaldı. Kitabın da kalp gibi bir şey var. Sadece onu çizeceğiz. Bir de kitap. Kare. Ben bunu da arkayı kullanacağım. Bir saniye.
Ben kapatıyorum gözümü ve çizmeye başlıyorum.
Evet, orada kağıdın anne. Şimdi ben bandanamı takayım arkadaşlar. Bir anneminkine bakayım. Anne yazıyı yazmaya gerek yok.
Tam ben yazmaya çalışıyorum.
Tamam, ben kalp çizeceğim. Bir de yazabilirsem deniz yazacağım.
Ne bakıyorsun benimkine? Kendininkini çiz. Benimki böyle.
Aa, iyi şurada kalmış. Şurayı çizeyim.
Bence bunu ben kazandım.
Hayır anne, kalp bile çizmişim. Kalp gibi.
Kalp yok ki kitapta ama.
Ama kalp gibi bir şey var yine de ortada.
Sen çok mızıkçısın.
Değilim bir kere. Neyse. Son olarak bir şey daha yapalım mı? Neden?
Bence benimki güzel olmuş.
Dur benmiş. Evet arkadaşlar, bu da son nesnemiz. Şimdi şu şey şekillerini çizmeye gerek var mı?
Yani zannetmiyorum çizebileceğimizi.
Ben de.
Dış şeklini çizsek yeter.
Aynen.
Kim daha iyi benzetirse bakalım.
Tabii ki de ben. Ama göreceğiz.
Tabii ki de
Aa, dur gözüm açık.
ben. Sen hep böyle yapıyorsun hadi.
Ama gözüm açılmış mı, haksızlık mı olsun?
Bitti.
Benimki bitmedi.
Yine çizemedim.
Ya da ben çizgi vardı bir tane, birkaç tane de onu çizeceğim. Tamam. <coughs> Ya bu ne?
Önünü çevirsene. Benimki benzemiş.
Evet.
4-2 mi oldu?
Evet.
Sen kazandın, tebrik ederim. Gözü kapalı da çok güzel resim çizebiliyormuşsun.
Ben bir de gözüm kapalı
İsmini mi yazacağım?
yok. Hem ismimi yazayım hem de teneke adam çizeceğim. Sen de yapsana.
Teneke çöp adam.
Hı, sen de yapsana.
Yapayım.
Ben ay yine gözüm açık. Of. Ay kağıt mı bura? Masayı çizmeyeyim.
Yaptım. Gözüm açıkken gözlerini ve ağzını ekleyebilir miyim?
Yok, ekleme yok.
Peki eklemedim o zaman.
Ah.
Üçkağıtçı.
Bitti. Aa, ağız bile eklemişim. Aa.
Yani kameradan ters gözüküyor ama ismim doğru yazdım.
Oo, ben de doğru yazdım mı kamera? Ters gözüküyor.
Senin kızın daha güzel. <laughs>
<laughs>
Çok pardon. Sana bıyık çizdim resmen. Kedi bıyığı.
Dur.
<laughs> Hayır. Yapma.
Çizmek istiyorum.
Senin kız çöp adamın daha güzel olmuş.
Evet, saç bile çizmişim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorumları açık olan videolarıma istek videolar göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.